Ee, ilk sorum şöyle. Karım bana diyor ki her seferinde ben ölünce sakın evlenme. Evlensem mutsuz mu olur? Mutsuz mu olur mu? Mutsuz mu olur mu?
Mutsuz mu olurum diyor. Ya şimdi şöyle, e, eşini paylaşmak istemeyen, yani mutsuz mu olurum?
Ha, mutsuz mu olurum?
Yani eşini çok seven ve paylaşmak istemeyen bir kadın var. Sen ölmüşsün, boş ver, adam ne yaparsa yapsın.
Da,
<laughs> Ama e, birbirini seven insanlar gerçekten bu tarzda sözler birbirine verdirdiğini duydum ben. Kesin evlenme. Bak evlenmezsin değil mi? Söz ver bana. E, bence o söze çok güvenme. Yani erkekler açısından güvenme. E, kadınlar bu konuda daha sadık.
kadınlar bu konuda daha şey de, daha sadık ama erkekler için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
Daha sadık ama erkekler açısından güvenme. İşte ben de söyledim zaten burada bak bir erkek olarak.
Peki.
Onun için çok erkeklere güvenmeyin bu konuda. E çünkü
Daha bak neyin hesabını yapıyor.
e, öyle mi?
Karım bana böyle diyor ama diyor evlensem mutsuz olur muyum diyor. Daha onun hesabını yapıyor bile yani.
Hmm. Yapıyor bile, evet. O kafaya koymuş o evlenmeyi.
yirmi üç yıllık evliyim. Maalesef. yirmi üç yıllık evliyim. Kocam bir gün bile beni yemeğe götürmedi. Ee, sokağa çıkartmıyor beni. Sokağa çıktığımız zaman yan yana yürümüyoruz. Kocam benden utanıyor olabilir mi diye soruyor.
Şimdi bence burada utançtan çok e, yani beraber zaman geçirme, beraber e, eğlenme, beraber vakit geçirmenin ilişkiye ne kadar değer katacağından anlamayan, şimdi odun desem ayıp olur şimdi canlı yayında, bir adam var. Kardeşim yani beraber yemeğe gitmek, beraber gezmek, dolaşmak kadar güzel bir şey yok ya. Sonra eşim beni sevmiyor, bana soğuk davranıyor. Ya senden kaynaklanıyor. Yani sonuçta e, erkeklerin şunu görmesi lazım.
Kimden kaynaklanıyor diyorsun?
Erkekten kaynaklanıyor.
Ha.
Bakın sonuçta erkeklerin şunu görmesi la, e, lazım.
Lazım.
Romantizm veriyorsanız eğer ilişkiniz güzelleşiyor. Bu noktada sen romantizmi hiç göstermediğin bir eşinden saygı, sevgi beklemen e, ya da cinsellik beklemen hayal. Yani onu söyleyeyim.
El ele tutuşmak bir romantizm midir?
Ro, ro, tabii romantizmdir.
Romantizm midir?
Bak el ele tutuşmak, sarılmak, ondan sonra öpücük kondurmak bol miktarda.
Şimdi bütün evlilere sesleniyoruz. Uzun yıldan beri aynı yastığa baş koyan bütün evlilere sesleniyoruz.
Evet. İyi değil mi bu?
En son ne zaman el ele tutuştunuz? En son, en son ne zaman yanağına bir öpücük kondurdunuz?
Kondurdunuz.
En son ne zaman romantik dakikalar yaşadınız?
Ya da güzel sözler söylediniz.
Hatırlayan beri gelsin.
<coughs> Ya da güzel sö- ya da güzel sözler söylediniz.
Instagram'dan yazsın bize. En son siz ne zaman güzel söz söylediniz?
Ben her zaman gelmeden önce.
Ya hocam. <laughs>
Gelmeden önce ya
Müthiş. Ne dediniz çık gelmeden önce?
hayatım bir an önce
Hocam ama bir şey yapma yani. Programdayız diye ne olur hani seyirciye oynamayın burada.
sallamayın diyor yani.
Ya estağfurullah. Sallamayın demiyorum da seyirciye oynamayın.
<laughs> Yok yok.
Hakikaten soruyorum.
Yani aklım sende kalarak gidiyorum dedim.
Samimiyetle. Gerçekten mi?
Gerçekten.
Allah'ım.
Daha ne diyeyim?
Ben size yılın erkeği diyorum da siz bana inanmıyorsunuz yani.
Ama sözcükler bak, sihirli sözcükler önemli. Bak sihirli sözcükler önemli. İyi ki benim eşimsin. Ya söyle bunu.
Ne güzel değil mi?
Seninle neden evlendim? Kapı orada. Bak şimdi bunlar olur mu? Söylenir mi bunlar? Yani ondan sonra kadın yaralanıyor.
Denmez.
Yaralanan bir kalp sana ne kadar candan gönülden yaklaşsın. Yani bunlar görülmeli bence.
Ah, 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 kocamın telefonunda aşk mesajları yakalandı demiş bir seyircimiz.
İnşallah kendine geliyordur.
Kocam benim neyim eksik de başka kadınlara aşık oluyor diye soruyor. E bunu hep sormuyor muyuz Allah aşkına? Ben de bulamadığın ne vardı o kadında? Niye o kadına gittin?
Valla şöyle baktığımız zaman zaten fiziksel olarak, e, güzellik olarak aldatılan e, yani e, kadınların çoğu aldattıkları kadınlardan daha güzel. Yani gelen mesajlardan da anlıyoruz biz bunu.
Yani kendi eşi
Kendi eşi daha güzel. Yani kendi eşi daha güzel. O zaman ne var? İlişkide bir şeyler iyi gitmiyorsa hemen onu düzeltme yerine dışarıda bir kapı arandığını görüyorum. İki, ömürler geçiyor. Bir heyecan lazım. Ee, işte bir te- teneşir paklar.
bu yaştan sonra ne heyecanı hocam? Diye adama sorarlar yani.
İşte teneşir paklar onu ama yani ne diyeyim yani gerçekten dört dönem var bak evliliklerde. Dördüncü dönem e, inanın on beş yıldan sonra bazı erkekler her şey iyiyken adam bir arayışa giriyor ya. Mesaj atmalar oraya buraya. Ondan sonra süslenip çıkmalar piyasaya. Bir arayış <laughs> içerisine giriyor. Şimdi kardeşim çoluğun çocuğun var senin. Bak şimdi harika bir eşin var. O yaştan sonra bir, çocuklarının gözündeki prestijini düşün. İki, kardeşim konu komşu ne der onu bir düşün ya. Yani maalesef ama belli bir yaştan sonra böyle bir arayışın içine giren erkek sayısı az değil.
Peki yani aldatılma aslında e, güzellik çirkinlik meselesi değil.
Değil.
Ne meselesi?
Değişiklik meselesi herhalde. Yani bir değişiklik mi arıyor?
Yeni heyecan.
Bir yeni bir heyecan. Bak mesela.
Neden peki hep bu yeni heyecanları erkekler arıyor?
Ya şöyle kadın daha sadık ve kadın daha e, şeyine bağlı, evine bağlı, çocuğuna bağlı. He, aldatan kadınlar görmedik mi? Gördük ama aldatmada ne var? Sevginin bitmesi ve tamamen eşine karşı bir şey hissetmemesi. Yani kalp doluyken e, yeni bir hani su bardağı dolu diyelim ki o bardağın içini doldurma şansın yoktu kadınlarda.
Doğru.
Ama kalp boşsa yeni bir ilişki, yeni bir şey ondan sonra arıyor yani.
Peki karım yemek yapmıyor demiş bir başka seyircimiz. Hem yemek yapmıyor karısı hem de evi, evi hiç temizlemiyormuş. Ve işten gelince evde beyefendi hem temizlik yapıyormuş hem yemek yapıyormuş. Bana etrafımdaki insanlar diyor ki sen iyice ev kadını oldun.
Vallahi bir de tülbent taksın bu adam.
O da sormuş, o da sormuş ev erkeği mi oldun?
Evet, bence öyle olmuş bu. Yani bir de tülbent taksın başına. Yani rolleri de, rolleri değişsinler.
Hocam niye öyle söylüyorsunuz? Sizin gibi uzman bunu söylüyorsa.
Ama şöyle bakın, erkeklerin çoğu dağınıklıktan şikayet eder. Kendi dağınıktır ama düzenli ev ister.
Evet.
Yapılan çalışmalar gösteriyor bunu. Şimdi bu konuda şimdi geleneksel olarak kadın ne olursa olsun, profesör de olsa eviyle ilgili ya temizlikli Çi tutacak. Bak kekeliyorum gördüğünüz gibi. Ya da kendi temizleyecek. Şimdi erkeklerin Allah aşkına süpürge yaptığı ne, ne kadar görülmüştür?
Ama siz ben yapıyorum dediniz.
Ben süpürge yapmam. Bak yapmam. Melemen yaparım.
Ha, bir şey
Bak kahvaltı hazırlarım.
ama bir, bir yayında siz dediniz ki cam siliyorum dediniz. Vallahi dediniz.
Bak şey astım.
Ne astınız?
Ben ne yaptım bilirim.
Heh.
Çamaşır astım. Şimdi ha eşimin beli rahatsız olsun, yardıma ihtiyacı olsun yine yaparım.
Tamam. Hı.
Bak ayrı bir şey. Ama ben bunu yaparsam, bak şimdi, şimdi yapmak beni küçültür mü? Küçültmez. Ama geleneksel olarak bir erkeğin bunu yapmasını beklemek hayal olur ya.
Küçültmez tabii.
Şimdi erkekler adına konuşuyorum. Hayal olur bunu şey yapmak, beklemek. Yani ben yapsam diye erkekler yapacak anlamına gelmez bu.
Yani peki burada ne demek istiyorsunuz yani? Kadın erkek aslında ilişkide görevlerini çok iyi bilirse sorun çıkmaz. Yani erkek de aslında kadına yardımcı olabilir. Buradan yanlış mesaj da vermeyelim.
Vermeyelim. Bak şimdi erkek yardımcı olabilir. Mesela eşi yorgun, yardıma ihtiyacı var, desteğe ihtiyacı var. Olsun. Hizmet davranışları, bakın eşinin ihtiyaç duyduğunda yanında olan, destekleyen her türlü davranış ilişkiyi güzelleştiriyor.
Güçlendirir.
Güçlendirir, güzelleştirir. E bunu yapmak erkeği küçültmez. Ama bakın erkek bu yapmaz bunu şeklinde yetiştirilmiş bir toplumda erkeğin bunu yapmasını beklemek hayal olur. Yani hayale girmenin bu sefer e, onun eşi yapıyor.
Şimdi
Kardeşim o numune. Yani bu her eşin yapacağı anlamına gelmez. Yani böyle bir hayalle kapılmayın diyorum kadınlara.
sıradaki sorumuz kaçımıza tanıdık geliyor? Kaçımız kendimizde e, bu sorunun içerisinde kendimizi bulacağız acaba? Kocam çok geç saatlerde eve geliyor demiş seyircimiz. Sabah erken de işe gidiyor. Sabah erkenden işe gidip çok geç saatlerde eve geliyor ve kocam evi otel gibi kullanıyor demiş.
Ha, çok acı ya. Bu çok e, bol miktarda var ama şu da üzücü. Bakın bazen iş yükü adamı bu noktaya getirebiliyor. Çok yoğun çalışmalar.
Hı hı.
Şimdi hiç unutmuyorum. Aile resmi çizdirdim çocuk. Enteresan bir şey örnek vermek istiyorum size. Aile resmi çizdirdim. Evi çiz. Anne var, kardeş var, baba yok. Allah Allah, baba niye yok? Sordum. O işte dedi çocuk. Bak küçücük çocuk o işte dedi ya.
Yazık.
Şimdi bu ne demek? İnanın ömürler geçiyor ve biz o ömürler içinde çocuklarımızın büyüdüğünü görmüyoruz. Onun için ne kadar iş yoğunluğumuz olursa olsun mutlaka eşimize, çocuklarımıza da bizim zaman ayırmamız lazım. Bu acı. Onun için erkekler ne kadar yoğun çalışırlar çalışsınlar. Kim anne baba, ikisi için de geçerli. Mutlaka birlikte vakit geçirecekleri, eğlenecekleri zamanlar planlamalılar. Aile bilinci oluşması adına bu çok önemli.
Peki şimdi devam edeceğiz sorularımıza. Dedim ya dertleşme zamanı. Uzmanımızı evinize getiriyoruz. Konunuz ve sorunuz her neyse telefon numarası ekranda, telefon numaraları arkadaşlarımız da telefon başında ve ilk telefonumuzu alalım derim.
Alalım.
Buyurun hocam. Siz merhaba deyin.
Evet buyurun efendim.
İyi günler. Ben e, sorum olacaktı size.
Tamam.
Buyurun.
E, ben on beş seneden beridir e, evliyim. E, İşim gücüm, maddi durumum e, iyi bir bayanım.
Tamam.
E, ben aşk evliliği yaptım. Eşimi taparcasına severek evliliği yaptım. Eşim de beni çok seviyordu veya seviyor halen. E, biz e, iki tane çocuğumuz oldu. E, çalıştık. E, statülü bir işimiz var ikimizin de. Ondan sonra dedik her zaman geleceğimizi e, dış ülkede yaşadığımız için memleketimize yapmak istiyoruz. E, eşim üç sene önce buraya e, Türkiye'ye geldi, e, işimizi kurdu ve planımızda bir sene sonra ben de gelecektim. Lakin bu bir sene, iki sene oldu, üç sene oldu. Ondan sonra benim işim dolayısıyla iki çocuğa da bakıyorum, yüküm ağırlaştı ve ona söyledim ben gayrı beklemek istemiyorum. Çünkü soğukluk girdiğini fark ettim. E, içimde de şüphelerim vardı. E, işim dolayısıyla e, altıncı isim güçlü, e, işim, işimi söylemek istemiyorum hükümet için çalıştığım için. E, şüpheli falan vardı. Buraya geldi Ağustos'ta. E, ben eş ailesine aile olacağımı zannettiğimde benim haremine gelmişim. E, yazışmalar, fotoğraflar, e, bir kadının yaşamayacağı şeyleri ve eşim çok aşırı şekilde bir tepki gösterdi. Yani te, özelime karışıyorsun, ne karışıyorsun, öyle bir şey yok. Personeliyle ilişkisi olduğunu gördüm. Ya bunlar da benim masama oturup benim ekmeğimi yiyen kişiler. Bu benim canımı çok acıttı.
Ah.
Çünkü ben eşek gibi çalışıp bu zamana kadar bir şeyler başardım. Ondan sonra e, denemek istedim. Çünkü istifa edip ben buraya geldim.
Masanıza oturan kişiler ya bunlar.
Çocuklar,
Bunlar sizin arkadaşlarınız mıydı? Eşiniz mi tanıştırdı?
hayır, bunlar personelimiz veya e, ilişkisi olup da masama oturan kişiler yani.
Personel, çalışanlar.
Öyle düşünün yani.
Allah kahretsin ya.
Ondan sonra aynen aynen. Ondan sonra e, ben e, bunlarla da konuştum. Niye böyle oldu diye. Dediler ki siz evli misiniz? Siz kağıt üzerinde evliymişsiniz diye. Eşim her zaman bizim ilişkimizde komünikasyon problemi olduğunu söyledi. Ee, o da niçin? Ee, şimdi buraya gelince, Türkiye'ye gelince herkesin bunun maddi durumu iyi olduğu için dinlediğini ve buna her şeye evet evet dediğini fark etmiş. Yani ben e, aptal bir kadın değilim, akademi, akademi okudum ben yani.
Estağfurullah.
Onun için işim manyak bir kadın değilim.
Estağfurullah.
Ben bir, birisi bir şey konuştuk, komünikasyon nedir? Karşılıklı konuşup bir şeyleri paylaşıp fikir şey yapmak.
Tabii.
Yani benim
Yani eşiniz şunu mu diyor komünikasyon derken bizim aramızda iletişim problemi var.
Var diyor.
Aynen aynen, çünkü sen dinlemiyorsun, yorum da yapıyorsun diyor. Ben de diyorum git o zaman duvara konuş. Yani yorum yapmayacaksın, nasıl konuşabilirim? Bir de ben bu zamana kadar eşimle cinsel konuda libidosu yüksek, cinsel konuda mesela hiçbir zaman hayır dememiş kadınım.
Tabii.
E, kendimi övmüş gibi olmayayım. Sokağa çıktığım vakit her zaman bakarlar, yorum yaparlar. Yani fiziksel de e, iki çocuk annesi için düzgün bir bayanım, böyle diyeyim size. Ve bunu kendisi çok iyi biliyor. Hayatına giren kadınları da görseniz yani e, şimdi yanlış bir şey demek istemiyorum da kadın demeye bin şahit lazım.
Evet.
Küçük, e, <clears throat> temiz değiller. E, yani küçük dersem eşim boylu poslu kadınlardan hoşlandığını zannederdim.
Neyse zaten eşinizin hayatına giren kadınlar şu anda ne sizi ilgilendiriyor ne bizi. Şu anda bizi ne ilgilendiriyor biliyor musunuz? Sizin içinde bulunduğunuz durum.
Hı hı.
Bu durumdan nasıl kurtulabiliriz, tamam mı? Bizim için önemli olan bu.
Ya en son olayı anlatayım size. Lafınızı kestim, özür dilerim. En son olayda da e, ben e, dediğim gibi kameralar koydum bazı yerlere.
Estağfurullah.
Dedim ki bu işte bir iş var. Benim içimde bir sıkıntı vardı.
Hı.
Kameralar koydum. Ben o gün zatürreyle evde yatıyorum. Bizim bir tane de iş yerimizin orada bir tane ev var. Bu dedi ki orada kalacağım dedi. Çünkü de sabah işlerim vardı. Kameradan baktım bir bayanla beraber içeriye giriyor.
Ay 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 ay.
Ben o arada aradım. Dedim ki ne e, yatamadım, ne yapıyorsun dedim. O da dedi ya ben de şimdi yatacağım da şey yapacağım da dedi. Ona bir şans verdim. Dedim ki bir şey yapacaksan da sesimi duy. Zatürreli kadın yatıyor evde. Ondan sonra arabaya bindim. elli kilometrelik yolu yirmi dakikada vardım. Ondan sonra evine bastım. Ee, aslında şiddet uygulamak istemiyordum ama kadını yatağımda görünce şartellerim attı. Kadını iyi bir dövdüm. Eşimi de iyi bir Osmanlıca dayağı attım. Ondan sonra e, eşim e, çok ilk defa utandığını gördüm. Çünkü resmen bastım ve e, dedi sana ulaşamıyorum dedi. Onu fark ediyorum dedi. Ben dedim yerlerde olursan bana ulaşman imkansız. Bu kadın bile dedim yani senin dengin değil. Yani bir günlük bir şeydi, benim evli olduğumu biliyordu. Evli olduğumu biliyorsan bütün resimlerimi niye kaldırdım? Benim resimlerimi kaldırmış, benim özel eşyalarımı kaldırmış, çocuklarınki durmuş.
Kendi evinizde.
Yani bu ne biçim? Aynen. Yani bu ne? Yani bizim iki tane evimiz var.
Peki mutlaka kadına da diyordur ki, mutlaka kadına şunu söylüyordur.
O, o aynı o hiç.
Ayrılma aşamasındayız.
Bizim evet yataklarımız ayrı, evde kardeş gibiyiz, ve
Aynen. Aynen.
Mutsuzuz.
Öyledir.
mutsuzuz. Aslında çocuklarım için o evde duruyorum.
Ve şaşırtıcı bir şekilde de benden altı aydan beridir uzak. Ben dedim ki ne, benim dedim senin e, erkekle problemin olduğunu zannettim dedim. O da dedi ki evet sen olunca dedi bende problem oluşuyor dedi.
Aa.
Ya bende nasıl problem oluşabilir anlamıyorum. Yani beni görseniz onları görseniz yani kıyaslanmaz bile yani.
E çok affedersiniz, iki çocuk olana kadar problem yoktu da sonra mı problem oldu?
Sen olunca aynen aynen anlamıyorum yani. Onlar diyor bir de komiğine onlar diyor beni dinliyor gülüyor sen gülmüyorsun diyor. Oğlum diyorum bu kadar yaşandıktan sonra ben nasıl güleyim?
Nasıl gülse?
Nasıl yani sen, sen çölünde çiçek aç diyorsun diyorum. Yani bir de en kötüsü ne biliyor musun? Yani hak ettiklerimi dilenmekten yoruldum. Yoruldum. Ve ondan sonra bu olaydan sonra eve geldi. Ben bir liste yaptım. Dedim ki bak oğlum çocuklarımız var. Bu zamana kadar mal mülk hepsi var. Hiçbir şey gözümde değil. Lakin dedim bu aşk böyle bitemez. Yani anlıyor musun? Niye bunları yapıyorsun?
Siz bu ilişkide aşk olduğunu hissediyor musunuz? Var mı hala aşk?
Var.
Ben seviyorum eşimi ya.
Var var.
Seviyorsunuz tabii.
Var.
Peki.
Maalesef.
Yo maalesef demeyin ya.
Maalesef.
Neticede iki çocuğunuzun e, babası. O duygu, bakın, bakın o duygu da çok önemli bir şey.
Ama o da diyor ki ne en komiği seni seviyorum ve sana değer veriyorum diyor.
O duygu çok önemli bir şey. Aşk, sevgi. Şimdi biz program başında bir şey konuştuk. Dedik ki uzun yıllardan bu yana evli olanlara seslendik. En son ne zaman eşinizle romantizm yaşadınız? Size soruyorum bu soruyu.
Bunu da nasıl oldu? Ben Ağustos'tan beri Türkiye'deyim. Hep beraber bir şey yapalım yapalım diyorum ve yapmıyordu. Son defa giden hafta sonu beraber bir yere gittik.
Hı.
Çilingir sofrası kurduk. Dedim ki çilingir sofrası nedir? Herkes kalbinin anahtarını açar, içindekilerini döker. Ve bunu yaptık. Ondan sonra e, bana ilk defa gözüyle güzel baktığını, şey live müzik vardı, baktığını fark ettim. Sonra dedi ki gel seni bir yere götüreceğim dedi. Bir e, böyle bir manzaralı bir yere götürdü. Arabalar park etti. Herkes sevgilisiyle duruyor. Ondan sonra beni öptü ve öptüğü vakit var ya, ne hissettim biliyor musun? Buraya kaç tane kadın getirdi Allah bilir. Yani kendimi artık özel hissetmiyorum ve kıyaslıyorum. Çok kötü bir şey.
Çok zor.
Yani diyorum ki onları ellediği gibi bana niye ellemiyor?
Zor.
Onlara baktığı gibi bana niye bakmıyor? Onlar gülüyormuş. Bak oğlum diyorum, ilk gördüğün kadın yani ilişkinde her zaman tabii ki gülür. İnsanın bir sene sonra garantisi biter. Ondan sonra tabii iç yüzü belli olur.
Siz kocanıza oğlum diye mi sesleniyorsunuz?
Kızınca.
Ya kızınca, yok normalde öyle değilim.
<laughs> Kızınca.
Kızınca yani bak oğlum, o da ona bana bana kardeşim, yok öyle değil.
Tabii kızınca.
Şey yani şimdi konuşmada öyle şey yapıyorum da.
Ha, çok anladım. Çok sinirlendiğinizde siz ona şey
Tabii.
Aynen, aynen.
diyorsunuz. Ya bak oğlum baksana, o da size diyor ki bak kardeşim öyle değil.
Tabii. Tabii.
Bu mesela tam bu noktada bir dakika hep birlikte yani bakalım nerede hata yapıyoruz?
Aynen, aynen, aynen.
Hocam ne diyorsunuz bir uzman olarak?
Bir, en büyük hata şuradan başlamış. Adamı Türkiye'ye göndermişsin üç yıl. Şimdi bak ne dedik biz?
Hmm.
Uzun evlilik bitirir. Bak kısa ayrılık iyidir ama uzun evli ayrılık bitirir. üç sene bu adam orada. Bir yıl gideceğim dedi. Gelmedi mi? Sen anında damlaman lazımdı oraya. Hatta ara ara gelip kontrol etmen lazımdı. Bu adam dışarıda özgürce kendi hayatını yaşamaya alışmış.
Tabii.
Bak net söylüyorum, alışmış. Ve seni sevmesine rağmen bırakmaz da seni. Ya ve benim en çok kızdığım ne oldu biliyor musunuz? Beraber çalıştığı, mobbing bu ya, beraber çalıştığı insanlar ona güvenip ben ben çocuğumu oraya yerleştirmişim işe. Doğru mu? Ben güvenip eşimi oraya yerleştirmişim işe. Sen bunlarla bir araya geliyorsun. Çok büyük bir terbiyesizlik bu ya. Sana güvenen, ekmek yiyen senden insanı sömürüyorsun sen. Eşinin yaptığı da çok büyük terbiyesizlik. Yani böyle bir şey. Beraber olduğu kadınların çoğu beraber yanında çalışan insanlar. Doğru mu? Benim gördüğüm o.
Ya zaten o kadınları anlamıyorum. Siz ne ahlaksızsınız. Evli bir adamla hocam kadınla ka- hocam ya bir kadın bir kadına bunu nasıl yapar ya?
Ama adamda suç, adamda suç. Patron olduğu için bakın mobbing var ya. Tamam yapamaz ama bakın adamda da suç var. Patron olduğu için, bak patron olduğu için parasal gücünden dolayı, statüsünden dolayı bakın o kadınları kullanıyor.
Adam da adam zaten suçlu. Ee?
Ve çok sayıda bakın Instagram'dan mesajlar geliyor. Patronunun tacizine uğradığını söyleyen bu şey değil mi bu ya? Bu hangi ülkede yaşıyoruz? Bak sinirlendim mi konuşamıyorum valla. Yani ben buna üzülüyorum. Bak inanın bu var. Bu noktada bana onlar emanet. Emanet ya.
Bu gözle bakması lazım. Tamam, kadınlar doğru dediğine katılıyorum. Kardeşim ne olursa olsun evli barklı adam, senin patronun o. Sen onun seni kullandırmasına müsaade etmemen lazım. Etmemen lazım ama o adamın da böyle bir niyetin içine girmemesi lazım.
Evli olduğunu bile bile bir adamla nasıl ilişkiye girersin? O adamın nasıl evine gidersin? O adamla nasıl birlikte olursun? Şimdi hanımefendiciğim bu sorum size. Bakalım acaba siz kendi gözünüzle kendinizi, yani öz eleştiri yaptığınızda nerede hatalı buluyorsunuz? Kendi kendinize lütfen bu soruyu sorar mısınız? Bir uzman eşliğinde bunu cevaplayalım. Bakalım hocamız ne diyecek? Sizin hatalarınız var mıydı bu ilişkide sizce?
Bu ilişkide ne vardı? Benim işim statülü yüksek bir işim olduğu için ben e, benim aslında hayatta bir erkeğe ihtiyacım yok. Fizikselden hariç. Ben her şeyimi başaran, maddi manevi güçlü bir bayanım. Yani ben belki ben eşime mesela bir kere de bana yardım eder misin demedim. Çünkü ben hallederdim. Anlıyor musun?
Evet.
Benim mesela hasta olduğumu bilmem ben. İlk defa Türkiye'de zatürre oldum. Ben hasta olduğumu bilmem. Ben hep çalışmışımdır, başarmışımdır, savaşmışımdır. Gücümle bazı şeyi halletmişimdir. Onun için benim yanımda belki kendini erkek hissedemedi.
Güzel.
Olabilir.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim size. Özellikle statü açısından, güç açısından, ünlülük, para, bu açıdan yüksek olan bayanları erkekler kaldıramıyor. Bakın kaldıramıyor.
Aynen, aynen.
Ve bu noktada kendini ezik hissediyor, güçsüz hissediyor. Onun için de bakın gücünün yettiği, çok rahat hareket edebildiği e, insanlarla bir arada olmuş.
Hı hı.
Bak bu, bu olabilir.
Daha kendini böyle
Aynen.
E, tabii tabii daha daha e, tabii erkek hissettiği.
yardım ediyor ya erkek hissettiği.
Yani bu olabilir.
Demek ki hep gerçekten uzmanlara kulak vermek lazım.
Aynen.
Bu erkeklere kendini erkek hissettirmek demek ki bundan geçiyor. Hep naz niyaz.
Aynen.
Vallahi billahi. Sürekli bu kavanozun kapağını aç hayatım, bunu sen yap. Gerçekten bunu yapan kadın ben gözümle gördüm mutlu oluyor bu hayatta ya. Peki hanımefendi bundan sonra nasıl davransın, ne yapsın?
Vallahi şöyle burada e, seni bırakmaz. Neden? Seni seviyor ama aynı zamanda seni istediği gibi yönetemiyor. Bak şimdi yönettiği insanlarla bir arada e, olduğunu görüyorum ben. Seni istediği gibi yönetemiyor. Bu noktada sen onu kaybetmek istiyor musun, istemiyor musun? Sevdiğini görüyorum. E, kaybetmek istemiyorsan otur konuş. Bak ne bekliyorsun, ne istiyorsun ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu aldatmalar devam ediyorsa senin ona olan güvenin kafanda bitmiş. Sen nereye gidersen git mutlu olamıyorsun. Neden başkalarını da buraya getirdi diye düşünüyorsun. Onun için bence sizin yardım almanız lazım. Oturup, siz aklı başında insanlarsınız. Oturun bir yardım alın.
Evet.
Yardımla beraber bir bakın önünüze. Ee, ikinizin de, ben eşinin de seni sevdiğini düşünüyorum. İkinizin de bu ilişkiye yürütebilecek potansiyelde olduğunuza inanıyorum.
Ben hiç şunu anlamıyorum hocam.
Evet.
Adam seviyorsa bu etrafındaki bu kuru kalabalık niye?
İşte o kalabalık biraz da işte diyorum ya, kadının da yapamadığı birçok şeyi onu e, ezemiyor, istediği gibi yönetemiyor. Bak istediği gibi kontrol edemiyor.
Hı.
Kontrol edeceği e, bir şey var. E, yani ondan tatmin oluyor adam.
Peki.